Günaydın, merhabalar. Evet, eee, güzel bir hafta mı <laughs> diyelim artık. Eylül ayının da sonuna doğru geliyoruz. Dün de ekinoksumuz vardı biliyorsunuz. Eee, geceyle gündüz eşitti. Artık bu saatten sonra gecelerin birazcık daha uzaması, o kışın kendi varlığını hissettirme süreci, eee, evet başlıyor diyebiliriz. Astrolojik olarak dün ama geceyle gündüz eşitlendiği için artık ekinoksun yani yazın bitişini söyleyebiliyoruz. Biliyorsunuz ki beni takip eden, beğenen, yorum yapanlar için her gün, her sabah buradayım. Kartlarımla. Bakalım kartlarımız bize neler söylüyor. Kartlarımız bize neler anlatıyor. Ee, Ay ikizlerdeydi biliyorsunuz. Yengeç burcuna geçecek. Akşamüstü itibariyle olabilir. Böyle daha duygusallaşabilirsiniz ki gelen kart da duygu kartı çıktı. Ee, böyle biliyorsunuz ki kupa beşlisine geliyor normal kartlarda. Ee, kendinizi birazcık depresyonla, geçmişle böyle yüzleşirken, neler yaptığını bulamazken, fakat bunları fark ettiği takdirde de oraları şifalandırabilecek bir hal içerisinde olabilirsiniz. Konuyu yönetmek, ne istediğinizin farkına varmak, ee, bunlar gün içerisinde ikizlerden de çıktığımız için, ay ikizlerden de çıktığımız için aslında birazcık dedikoduların da artıp hani, e, dedikodularla birlikte o duygusallığı arttırabilir. Doğru cümle bu. Hani dedikodularla birlikte duygusallığı arttırabilir günün enerjisi. O yüzden de hani daha sakin, kavga enerjisinden, negatiflikten uzak durup, e, çünkü o duygusallık agresyona doğru da itebilir gün içerisinde. Böyle bir gün olabilir. Böyle birazcık aylar, <laughs> ay, ay hangi konumdaysa onunla kartı birleştirerek böyle anlatmaya çalıştım. Biliyorsunuz ki enerjiler çok entegre geliyor zaten. E, kolektife de açtığımız için kartları, e, alanımda olan kişilerin enerjisiyle böyle aa, bazen diyorlar bize anlatıyorsunuz falan. Aslında değil, bu alanda olduğunuz için hepiniz zaten ben o enerjiyi alıp burada yorumluyorum denebilir. Güzel bir gün olsun, güzel bir hafta olsun, kolaylıkla geçsin. Hmm, dedikodudan uzak durun. <laughs> Gerçekten çok negatif bir enerjidir ve de taleplerinizin farkında olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.